Herkese günaydın. Benimle bir yaş haftasına daha hoş geldiniz. Haftaya izinliyim. Onun için bu hafta biraz daha yoğunum. Size böyle işte neler yapıyorum, bunların daha detaylı açıklamalarını yapacağım. Çünkü öyle şeyler isteyenler oldu. Onun için bunları mümkün olduğunca bildirmeye çalışacağım. Evden çıkmak üzereydim. Dedim ki hemen giriş yapayım. Anıl'ın annesi burada. Onun için kapılar <laughs> kapalı bir şekilde size giriş yapmaya çalışıyorum. Hafta içi sadece 3 gün gittiğimiz için hafta içi gittiğim günleri göstereceğim. Aynı zamanda bu hafta biraz daha hareketli, iş halletmeli zamanlar olduğu için hani diğer videoda olduğu gibi iş çıkışı ya da iş zamanında neler yapıyorum hani günlük hayatımda göstermiş olurum diye düşündüm.
널 볼 때면 내 숨이 가빠져. 방심한 사이 내 맘을 훔친 너. 회색빛은 내 하루가 점점.
Ofisteki ikinci kişiyim, bir tane de partner var, onun için yine rahatlıkla konuşabiliyorum. Şöyle oluyor, pazartesini es geçtiğimiz için pazartesi programlarını anlatayım size. Pazartesi günleri normalde 3 tane partner, takımdaki böyle hani bizim üstümüz, associate dediğimiz kişiler genellikle pazartesi toplantıya gidiyorlar. Ve bir haftalık program çıkıyorlar. Hangi kişinin hangi proje üzerinde kaç saat çalışacağına karar veriyorlar. Zaten genel olarak bir haftada böyle 5-6 projeniz oluyor aynı anda ilerleyen. O 5-6 proje üzerinde her hafta farklı saatler boyunca çalışıyorsunuz. Çünkü her hafta teslim şeyleri farklı oluyor. Yapmanız gerekenler farklı oluyor. Ona göre bir program belirleniyor. Siz de o programı söylüyorlar. Sonra o programa göre siz de çalışmaya başlıyorsunuz. Daha detaylı bir şekilde bir sonraki videolarımda direkt buna odaklanarak anlatırım ama kabaca hani anlatacak olursak pazartesi günleri rahat geçmesinin sebebi çünkü sabahları toplantı oluyor birkaç saat kendi aralarında. Hani sen geçen haftadan ne yapacağını bilmiyorsan yeni haftaya biraz yavaş başlayıp sonrasında hızlanarak gidiyorsun. Ben bu hafta biliyordum ne yapacağımı. Onun için pazartesi biraz yoğundu. Ama önümüzdeki birkaç gün boyunca yetiştirmemiz gereken şeyler olduğu için onları yapacağım. Bugün yapacağım şeyler arasında bir tane projede teslimleri var. Kendi mimari teslimlerini yapacaklar. Onun için bir soruları vardı. Onu cevaplamam lazım. Aciliyeti var. Perşembe yapıyorlar. Bugün kesin cevap vermem lazım. Onun için partnerden cevap bekliyorum. Bu direkt partnerle çalıştığım bir proje bu arada. Yani benim üstüm diye bir şey yok. Direkt üstüm ve ben varız. Hani iki aşama geçmiyoruz. Onu halletmem lazım. Onun dışında biliyorsunuz ışıklandırma alanında çalıştığım için ben ışıklandırma hesaplaması yapıyoruz. Yüzeye ne kadar ışık geliyor falan. Onların değerleri var. Koda uyuyor mu gibisinden. Bunu önceki videomda ışıklandırma ile ilgili bahsetmiştim.
Daha detaylı öğrenmek istiyorsanız o videoya da gidebilirsiniz. Öyle bir hesaplama yapmam lazım. 12'de partnerle toplantımız var. Onun için o zaman hazır olması lazım. Onun dışında birkaç modelleme işim var ama sabah tamamıyla bu hesaplama işine odaklanarak gideceğim. Başka bir şey var mıydı? Kesin bir şey unutuyorum. Bugün yapmam gereken Revit biliyorsunuz çok kullanıyoruz böyle Amerika'da. Daha demin biri geldi, orada bilgisayarı açmam falan gerekti. Hemen kısa kestim. Revit kullanıyoruz biz mimarlarla aynı anda çalışabilmek amaçlı. Çok moda olmaya başladı. AutoCAD'den daha çok kullanılıyor. Revit modelini kurmam lazım, öyle diyeyim. Onun daha detaylı bilgilerini şu an vermeyeyim çünkü işin içinden çıkamayız. Onu halletmem lazım. Bir de şu an çok acil bir şey çıktı. Mailime baktım. AutoCAD çizimlerinin ayarlayıp tekrardan bastırmam lazım falan filan gibi programlar var. Sabah yani çok yoğun bir şekilde, tempolu bir şekilde başlıyoruz.
너만의 채도로 날 물들여가. You set my world on fire. 내
Arkadaşlar saçım başım dağıldı. Heyecandan unuttum size ne olduğunu söylemeyi. Şu an ofisten çıktım, 5'i çeyrek geçiyor. Kuaföre saç rengimi değiştirmeye gideceğiz. Bakalım istediğim gibi tutabilecek mi? Neyse şu an sokaktayım, kalabalık da biliyorsunuz. <laughs> Kendimi çekerken garip hissediyorum ama kuaförde inşallah biraz olsun çekebileceğim diye düşünüyorum. İnsanlar böyle garip garip bakıyor, neyse. Kuafördeyim. Boydan masa yok önümde. Böyle bir yer. Double proses olacakmış falan filan. Biraz daha uzun sürecek tahminimden ama bakalım. Hello. Şu an içerideyim, öbür evdeyim. Annemin yanına geldim. Hemen yakındı zaten. Saç rengimi kesinlikle anlayamayacaksınız buradan. Çünkü belli değil bu ışıklarla. Dur banyonun ışığını açsam. Biraz belli, böyle direkt kuruttuk, böyle düzde kıvırcık arası bir şey kaldı. Eve gidince düzleştireceğim ben. Böyle yapınca daha çok belli oluyor ama şu an tipim çok kötü. Böyle makyajımın <laughs> yarısını sildiler falan. Neyse hemen dedim size bir haber vereyim ne yapıyorum diye. Saçımı artık yarın konuşalım şu an. Çünkü gerçekten çok kötü durumda. Bu arada kameramın bu dönüyor ya kapağı. Çivileri çıktı çıkmak üzere, elimle zor tutuyorum.
널 사랑하고 내 품에 안겨 함께 늙어가는 나고 싶어.
İyi ki doğdun anişko. Günaydın. Hemen dışarıdayken bir size günaydın demek istedim. Böylece <laughs> saç rengimi de görürsünüz diye düşündüm. Ah ah. Saçım dalgalıydı. İşte nem ve kıvırcık saç kombini böyle garip bir şey oluyor. Bugün annemin doğum günü, aynı zamanda Mika'nın da doğum günü.
Çifte doğum günü kutluyoruz. Sabah onun için hemen gittim böyle bir sürpriz olsun diye. Anneme küçük bir çiçek aldım. Ondan sonra onu verdim. Zaten gördünüz büyük ihtimal. Akşam yemeğe çıkacağız hep birlikte ama işten sonra bir de Mika'nın doğum gününü kutlayacağız evde. Güzel bir yere gideceğiz. Bunların hepsini size göstereceğim. Onun için böyle hani aslında bol aktiviteli bir iş haftası oldu. Şu an nefesim kesildi, çok sıcak.
You set my world on fire. 내 세상에 번져
Ofisteyim. Dün yapamadığım işleri bugün yapacağım. Size model yapacağım demiştim ama işte bazı aksaklıklar yaşandı falan. Bana izin vermeleri gerekiyor mimarların modele ulaşabilmem için. Onun için onu bekliyorum. Sabah kahvaltı yapmamışım. Ofisten durmadan birileri geliyor. Maden suyu, limonlu. Termosta kahvem zaten var. Bir de şöyle bir şey aldım. Karışık meyve.
on fire. 비가 오면 우산 대신 맞닿은 손 꼭 붙잡고 마음속에
Arkadaşlar öğle yemeğine çıktık. Şu an saat 12.30. Hemen kısaca bahsedeyim. Normalde öğle aramız yarım saat. Bizim ofise göre değişiyor. Bazıları bir saat yapıyor, bazıları yarım saat. Bizimki yarım saat. Ama bugün dediğim gibi Mika'nın doğum günü olduğu için bir pet shop'a gidip cupcake alacağım Mika için. Onun için öğle arasını öyle değerlendiriyorum. Şu an araba ezecekti. Yoldayım. Pet shop'a gideceğiz. Yemek alıp ofise geçeceğiz. Biraz daha farklı yerlere gidiyoruz. Madison Square Park'a doğru gidiyoruz.
You set my world on fire.
Arkadaşlar hemen de şimdi bakın size çekim yapıyorlar galiba. Şu binanın altındaki full ışıklandırmalar bizim ofise ait şu an. İnşaat aşamasında ama olur da bir gün gelirseniz bilin ki bizim ofisin dokunuşları var burada. Neyse şurada. Pasta alalım kızıma. Ha, kızım bunları seviyor aslında ama arkamdaymış. Şöyle ama cupcake'ini istiyordum. Normal kurabiye istemiyorum. Çok şirinler. Cookie bunların hiçbirini yemeyeceğine o kadar eminim ki. Ama olsun, resim falan <laughs> çekiyoruz. Arkadaşlar bu köşeymiş. Adama sordum. Cupcake var dedim. Kendim buldum. Şunlar. Sever mi bunu? Siyah da hiç çekici değil. Bunun da saçını sever. Böyle tüylü şeyler seviyor. Bundan alayım.
Don't keep me down. Don't keep me down.
İşten sonra saçı başı dağınık beni burada görüyorsunuz. Ne oldu? Akşam yemeğe gideceğiz. Anıl'ın kot pantolonu yok. <laughs> Gittim Zara'dan hemen Anıl'a bir kot pantolon aldım. Beğenmeyeceğine o kadar eminim ki. Feribot bekliyoruz 16'da. Çok sıcak. Hava böyle size bulutlu geliyor. Ki bulutlu doğru ama
Kaç damla aktı yerde.
nem var, nem. İnanılmaz nemli. <laughs> Arabadayız. Anıl'ın annesiyle tanışın.
Evet.
Bunda anne, buna Süreyya anne.
<laughs>
Şimdi küçük doğum gününü kutladık. Mika'nın doğum gününü gösteremedim. Ama şu an bizi gösteriyorum böyle. <laughs> Arkada kız grubu. Gidiyoruz. Yemeğe gidiyoruz. Restoranına gideceğiz. Orayı da göstereceğim. Öyle. Bir anda geçiş olmasın diye göstereyim dedim. Doğum günü kızı. Şu an geldik, Tao'dayız. Annişler burada. Geldiğimiz yerin ismi de burada. <laughs> Şöyle birazdan içeri girince göstereceğim. Kırmızı bir tavanı var. Bir outfit of the day olsun. Böyle topuklu giyecektim. Sonra dedim ki benim büyük günlerden önce başıma bir şeyler geliyor. Böyle kazalar geliyor değil mi? Onu önlemek için topuklu giymeyeyim. Ve yağmur yağma ihtimali de vardı. Babet giydim. Restorandayız. Böyle. Daha içeri giremedik ama göstermek amaçlı. Burası yemek yenilen kısmı. Şu an bekleme alanındayız. Fazla gösteremeyebilirim. Sesi de duyamıyorum olabilirsiniz. Şuradan siparişlerini verdik. Hemen göstereyim. Burası içerisi çok sesli bir yermiş. Şöyle iç mekan tasarımı çok güzel. Loş bayağı. Tavanlarında böyle. Şuradan döneyim. Üst katı var. Biz giriş katındayız. Portakallı tavuk, tavuklu pad thai şuradaki. Adı lo mein yiyor. Sonra da tatlı yiyeceğiz. Şu an yemeklerimizi yiyoruz. Annişkom doğum günü. Tatlısı. Dilek tut annişko. Dur üfleme anne, dur resim dur. Sabahları neden Mika ile işe gitmenin zor olduğunu anlatıyorum. Oturdu. Karşıdan gelen köpeği bekliyor. Acelemiz yokmuşçasına. Mika, let's go. Mika yürümediği için dedim ki böyle olmayacak. İş yerinde biraz daha rahat etsin diye direkt arabayla kızımı işe götürüyorum. Hala bak. Hala bak. Ne yapıyorsun?
Köşesine yerleştirdim. Vantilatörü, suyu. Ben asansör kapısı çaldığımda böyle bakıyor.
Don't keep me down. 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 Don't keep me down.
Arkadaşlar Mika kendi yemeğini yedi. Bu da benim önüm. Bu da benimki. Şöyle tavuklu, kinoalı salata, yeşil çay. Burası içki köşesi. Böyle ofisteyiz, takılıyoruz. Bu arada kullandığımız uygulama da bu. Böyle bir şeye benziyor. Çok çirkin bir arayüzü var.
행복해 보여. 나만 어지러운 건가 봐. 바쁘게 지나가 지나가 지나가. 해는 또 지나봐 지나봐 지나봐. 내 마음의 꽃은 언제 필까? 바쁘게 살지 마 그냥 좀 쉬다.
Yine bir Uber'den sizlerleyim. Saat 6.30. 6.30'a kadar işte kaldım. Gerçekten çok yoğundum, çekemedim. O size bahsettiğim hesaplama olaylarından dolayı partnerlerden biri geldi. Onunla görüştük. Ondan sonra yorum yaptı falan, analiz ettik bir şeyler falan. Bayağı uzun sürdü. Bir de herkesin toplantısı olduğu için böyle 3 kişinin aynı anda toplanabileceği zaman bulmak zor oluyordu. Neyse. Mika gayet rahat bir şekilde uyuyordu orada. Kuzum. Neyse toplandık falan. Yarın tekrar devam edeceğim. İşte iş bitmiyor yani. Ondan sonra şimdi şeye gidiyoruz. Apple'a gidiyoruz. Neden? Anıl annesine sürpriz yapmak istedi iPad'le. Onun için dedi ki sen hazır git dışarıdayken al dedi. Onun için şu an Apple'a gidiyoruz. İnşallah vardır diye düşünüyorum. İnternetten baktığımda vardı. Oraya gittiğimizde ne olacak bilmiyorum. Ona bakıyoruz. Mika da geliyor.
떠올려 갑자기 그래도 센치해 나. 근데 진짜 필요 없어 딱히 누군가 구조. 갇혀있는 것보단 아무렇는 너의 그 수조. 그냥 나만의 착각일 수도 있지만 믿을래 내 직감을. 그래 don't kick me down. 그게 내가 같은 길을 걸어왔던 이유. I'ma pass on that. 다들의 시기 미움 모래시계는 쉼없이 지나가는데 껍질만 보는 사람들은 마음이 어떻대.
이젠 그만 따라갈래. 거울 속에 나를 바라봐 줄래. 마음속에 깊은 곳에
Şurası Starbucks 104, Google falan filan. Ofisleri burada. Buralarda güzel yerler gösteremiyorum şu an Mika'dan. Mika, let's go. Şöyle. Birazdan görürsünüz. Güzel gezmelik yerler. Evet arkadaşlar, Mika'yı görün. Burası bir hastane. Yani acil yeri hayvanlar için. Mika hayatında bir kere geldi ama hatırladığından değil de herhalde koku alıyor. Duruyor öyle. Mika, let's go. Bak, zürafa gibi uzadı. Arkadaşlar şu an Union Square şurası. Hemen şey göstereceğim. Bu kanalı çok fazla, özellikle bu videoları iç mimarlar izliyor. Onun için söylüyorum. Şu okul Parsons. Union Square'a bayağı yakın. Şu an yanından geçemeyeceğim ama biraz zoomlarsam belki daha detaylı görebilirsiniz. Yani olur da gelirseniz kampüsünüz bu bina. Böyle bir yerde okulunuz oluyor. Buraya geliyorsunuz. Güzel bir binası var. İç avlusu falan var diye biliyorum. Nereye geldik? Sonumuz geçen videoyla aynı. Union Square Park'tayız bu sefer. Daha küçük bir park. Arkadaşlar <laughs> dışarıdayız. Union Park'tayız. Mika Park'tan çıktı. 4 dakikaya Uber geliyor. Onu bekliyorum. Saçımı topladım çünkü gerçekten erimek üzereyim. Artık bugünü burada bitiririm. Yani bu videoyu tamamen burada bitiririm diye düşündüm. Çünkü yarın evden çalışıyorum. İlginç bir şey olmayacak. Ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen butonuna <laughs> basıp abone olmayı unutmayın. Şu an insan içinde utanıyorum. Neyse. Siz biliyorsunuz ne yapacağınızı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Keep on searching for the missing pieces. Try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective.